Arkadaşlar merhabalar, Servet ben. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz Dubai'deki deneyimle, deneyimlerimle ilgili daha önce bir video serisine başlamıştım. Önce Kadıköy'den başladık. Daha sonrasında Dubai'deki vize türleriyle ilgili bilgilendirmeler yapmıştım. Ee, şimdi de birazcık Dubai'de ehliyet nasıl alınır? Türkiye ehliyeti olan kişiler burada e, nasıl araç kullanabilirler, ne yapabilirler? Ya da I D kartınızı aldınız, daha sonrasında Dubai ehliyetinizi nasıl alabilirsiniz? Ve araba alım aşamasından biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar bizim Türkiye'deki ehliyetlerimiz uluslararası ehliyet olduğu için turistik vizeyle geldiğinizde Dubai'de rahatlıkla araç kullanabilirsiniz. E, fakat iki yıllık oturum, iki yıllık I D kartı aldığınızda mutlak surette Dubai ehliyetine sahip olmanız gerekiyor. E, Dubai ehliyetine de sahip olmak yine aslında çok kolay. E, öncelikle Dubai'de e, ehliyet verilen bir kurum var. Gidip Türk ehliyetinizi orada başvuruda bulunuyorsunuz. Daha sonrasında bir göz muayenesinden geçiyorsunuz. Göz muayenesinden de geçtikten sonra ortalama on on beş dakika içerisinde ehliyetinizi basıp size orada teslim ediyorlar. Ee, bunun ortalama bin bin yüz dirhem gibi bir maliyeti var. Ee, yani on bin T L gibi bir maliyeti var. Ee, bu da maalesef tabii bu arada bin dirhem dediğiniz Dubai şartlarında aslında normal bir para ama Türk lirasına vurduğunuzda pahalıya geliyor. Bir de bu hem I D kart süreci hem daha sonrasında Dubai ehliyetini almak falan, e, ya da şirket kuruluş işleri Türkiye ile karşılaştırdığınızda Dubai'de biraz daha yüksek. E, bu da onların devlet politikası diyelim. Ama diğer güzellikleri, e, Dubai'deki yaşamın konforu, e, Dubai'nin diğer güzellikleri bu masrafları açıkçası, e, gözünüzde büyümemesini sağlıyor ya da bu masraflar rahatsız etmiyor. E, bu arada ehliyeti iki yıllığına alıyorsunuz arkadaşlar. Yani size, e, I D kartınızın süresi olan iki yıllık bir ehliyet veriyorlar. Daha sonrasında iki yıl bittiğinde yeni I D kartınızı alıp yeniden ehliyetinizi yenilemeniz gerekiyor. Ee, burada da aslında o, eğer on yıllık Golden vizeniz varsa, e, çok daha az maliyetle bu işlerden kurtulmuş oluyorsunuz. Ee, diğer taraftan da araç alışına değinmek istiyorum. I D kartınızı aldıktan sonra Dubai'de rahatlıkla bir araç isminize alabiliyorsunuz. Ama araç alırken mutlaka Dubai ehliyetinizin olması gerekiyor. Bu birinci kural. Bu zaten buradaki insurance, yani sigorta için olmazsa olmaz bir şey. Ee, Ehliyetiniz yirmi yıllık da olsa, otuz yıllık da olsa Dubai topraklarında Dubai ehliyetinizi yeni aldığınız için siz bir yeni şoför oluyorsunuz. Halihazırda da sigorta priminiz en yüksekten, yani ee, acemi diyebileceğim düzeyde hesaplanıyor. Bu tabii ki çok büyük bir eksi. Yani ben mesela yirmi bir yirmi iki yıl olmuş ehliyetimi alalı, aktif olarak yirmi yıldır araç kullanıyorum. Ama burada yeni bir şoför gibi sigorta ödemek durumunda kalıyorum. Bunun için yapacak bir şey yok. Ee, araç alırken de şöyle, normalde Dubai'de krediyle çok rahat bir şekilde araç alabilirsiniz. Ama kredibilitenizin oluşması için üç ila altı ay kadar bankada bir girdi çıktı, maaş girişi, gelir girişi, harcama geçmişiniz falan tabii ki çok önemli. Ee, ben mesela şahsım adına şunu seçtim. Ee, bu arada aracımın siparişini verdim. İnşallah bir hafta içerisinde teslim olacak. Size e, Türkiye'de olmayan bir aracın da bütün bilgilerini, özelliklerini paylaşmak istiyorum araç geldiğinde. Geely markası Türkiye'de yabancı olmadığımız bir marka. Bir dönemde piyasada vardı. Ee, ama şu anda Volvo'yu satın aldı. Mercedes'in yüzde on hissesini satın aldı. Bir Çin otomobili olmasına rağmen inanılmaz şekilde, inanılmaz iddialı şekilde piyasaya girdi. Ee, araba ile ilgili deneyimlerimi, arabanın bütün özelliklerini de paylaşıyor olacağım sizlerle. Ben e, satın alımı nakit olarak yaptım. Ama dediğim gibi üç ila altı ay bekleseydim, birazcık para döndürseydim burada, e, senelik yüzde beş, yüzde altı maliyette krediyle de arabayı alabilirdim. E, bakalım inşallah aracım geldiğinde yeni bir video paylaşıyor olacağım sizlerle. Bu arada aklınıza takılan sorular, aklınıza takılan e, Dubai ile ilgili şeyler olursa ki arada bazı izleyiciler sağ olsunlar benimle diyaloğa geçtiler, sordular. Ben de elimden geldiğince cevapladım. Lütfen kanala abone olun, videolarıma like koyun ve sorularınızı da rahatlıkla yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Ee, araya sıkıştırdığım bir Musul seyahati oldu. Ee, Mus, çok özür dilerim, Musul diyorum. Muscat seyahatim oldu. O videoyu da birazcık editleyip sizlerle paylaşıyor olacağım. Dubai'den Muskat'a nasıl gidilir? Muscat nasıl bir yer? Ee, neler gördüm, neler gözlemledim. O videoyu da yakında ekliyor olacağım kanalıma. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın. Lütfen kanala abone olun.